Ah. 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 Esat, iyi misin?
Gülben. İyiyim. İyiyim sen. Sen iyi misin?
Sen nasıl nasıl? Başın nasıl?
İyiyim ben ya. Bir, bir şeyim yok. Tomografi çektiler. Hiçbir şeyim yokmuş, merak etme. Gülben. Sen çok kötü oldun. Keşke hiç gelmeseydin.
Ama ben seni nasıl bırakacaktım ki? Nasıl duracaktım orada?
Tamam. Tamam bak Gülben. Gülben. Bak. Şimdi Bayram aramış. Han gelecek birazdan. Seni götürecek, tamam mı? Onunla git sen.
Ne? Ben hayatta gitmem vallahi kimse... Oh.
İyi misiniz Gülben Hanım?
Bayram. Vallahi ben hiçbir yere gitmem. Hiçbir yere... Çenem... Aa! Hiç ya, niye böyle oldu benim çenem?
Ee, kriz geçirdiniz. Mecbur iğne yaptılar.
Kriz mi? Eyvah. Eyvah. Ay. Of. Şey ya. Bayram. Ben bir şuradan bir, bir kalkayım ben bir.
Aman aman kalkmayın, durun bir saniye.
Gülben, Gülben.
Dur.
Doktor kalkmayın dedi. İki, bir iki saat uyurun dedi.
Dur ay. Ne uyuması Bayram? Bir dakika. Ay ay ay. Esat bu haldeyken ben nasıl uyuyayım ya? <laughs> Bir dakika.
İyi misin sen? Niye gülüyorsun?
Bilmem. <laughs> Niye gülüyorum hiç bilmiyorum ben şu an. <laughs> Bayram. Acaba sinirsel bir şey mi bu ya? Hiç anlamadım niye gülüyor.
Şey, sakinleştirici yaptılar ya, ondan herhalde.
Ya. Ay.
Gülben. Hadi sen de yat biraz. Bak şimdi dengen kaybolur, Allah korusun sonra. Hadi yat.
Denge diyorsun.
Hı hı.
Bir dakika. Bir dakika. Şey, ben senin yanına biraz oturayım mı kayda?
Olur.
Aa, kalkma, kalkma.
Tamam.
Kay. Yat sen kay. Oturayım şöyle. Ay dur. Daha yakına geleyim. Heh, şöyle. Esat. Ee, ben şimdi sana bir şey söyle söyleyeceğim, tamam mı?
Tamam. De.
Bayram. Şey... Bakma sen. Utanıyorum da ben söyleyemiyorum şeyi yani bir şeyler.
Ben de su, su, su alacaktım zaten.
Su? Su mu içeceksin? Evet. Çok çok iyi, iyi gelir. Su iyi gelir. İç hadi. Ferahlarsın.
Söyle.
Hmm. Ben... Yani ben senin öldüğünü kafamda o kadar çok canlandırdım ki. Yani o kadar, o kadar çok böyle hayal ettim, düşündüm ki bunu, o anı. Çok yani.
Neden?
Çünkü benim hayattaki en büyük korkum bu. Başka hiç bunun üstüne yok yani. Var. Yani baba da var. Babam da çok kork- korkuyorum ama o yanımda ya. Hani onu hep görüyorum. İyi mi değil mi gözümün önünde. Sen uzaktasın ya. Seni göremeyince öyle çok korkuyorum yani. O yüzden bir şey olacak zannediyorum. Bir de o öyle gözümün önünde kafanı vurunca yani. Bu sefer dedim bitti. Esat yok. Sen niye varsın ki o zaman dedim.
Demedin.
Dedim. Dedim tabii ki, demem mi? Çünkü Esatsız bir Gülben kimdir? Ne yapar? Hiç bilmiyorum. Hatırlamıyorum bile yani ben. Yani e, onun için, yani onun için sana bir şey olursa Allah korusun. Ben kendi canıma kıyamam ama ben de öyle yok olur giderim yani. Hiçbir şey olmaz yani.
Gülben, sen bunca yıl bu kadar duyguyla nasıl başa çıktın? Ya insanlar istediği arabayı, elbiseyi falan alamayınca moralleri çöküyor ya. Sen, sen bu kadar isterken nasıl dayandın ya? Nasıl?
Hmm, çünkü benim umudum vardı yani. Ay, yoksa nasıl yaşayacağım ki? Hep umudum vardı yani. Hatta bak bir ara artık o umuda nasıl sarılmışsam bir ara artık ne fenalıklar geldi başıma. Düşün ki sen de beni seviyorsun zannettim ya. Ay çok fena. Ne yapacaksın? Demek ki gücüm kalmamış artık tek başıma sevmeye. Bak bir tane örnek vereceğim. Ee, düşün ki mesela yirmi yıl kendi kendine dans etmişsin. Tek başına. Karşındakine bakıyorsun. Elini uzatıyorsun. Tutan yok. Bir bakıyorsun adımları yok. Sen öyle kendi kendine bir adım oraya atıyorsun, bir adım buraya atıyorsun. Zavallılık be.
Ellerim burada artık. Bak.
Huylanırsan çekerim elimi. Bana çek de. Olur mu?
Tamam derim. Ay.